Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağatay.
Ben de Mertcan.
Bugün Hunger Games, ay Survival Games oynuyoruz. Direkt şuraya doğru gidelim.
Hunger. Bak bana bak bana. Beni göster.
Ya görüyorlar. Buraya doğru işte. Direkt yardırak bence.
Oğlum bak bence bak şu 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 taraf bak. Şu taraftaki sarım, sarmaşıklara çıkalım direkt.
Bence direkt chestleri alın. Ama adam da atladı, o yüzden direkt kaçak gel. Sen dediğin gibi çalmışlıklar. Buradan.
Aynen zıpla git.
Aa, chest buldum. O ye o ye o ye. Al şunu. Neredesin sen?
At buradayım.
Vurma vurma. Hop.
Baltayı nereden buldun? Kılıç mı çıktı lan?
Evet. Kılıç çıktı.
Ne lan normalde normalde
E sen ne harcayacaksın sanki Allah'ım ya. İkisi de aynı vuruyor.
efendim
İkisi de aynı vuruyor.
bana ne oğlum, ben kılıcı istiyorum.
Ah.
Adam var, adam var yukarıda gördüm.
Zırh attım sana, zırh.
Gide, girek mi adama?
Bilmiyorum ki ne var ne yok. İyi midir?
İçeride.
Ha, içeride mi?
Aşağıda şurada.
Nasıl gireceğiz? Aa, chest, dur açayım. O hiç bir sürü şey var.
Çıktı.
Allah. Koyarız ya valla. Öldü.
Adam geliyor, çıtı yürü çıtı. Canımız az.
Bir itemlara bakaydık değil mi? Aşağı düşersek var. Nerede adam? Aha gördüm aşağıda.
Arka
Al şunları.
adamsın.
Setini tamam mı? Şu üçe. Şöyle. Şöyle.
Gel.
Şöyle. Bekle. Demir var mı?
Ne?
Demir.
Yürü, adam geliyor arkandan ya.
Anladım da demir var mı?
Yok, yok. Ben bir tane bile sandık açmadım daha.
Açtın ya az önce.
Açmadım.
Boş çıktı o zaman. O adama dalak adam dedim ya. Adam yokmuş. <laughs> Önümü göremiyorum şu an. Allah'ım.
Aa, ikisini de sen aldın.
Hepsini al. Ah!
İki tane şey.
Hayır, üç tane. dört tane vardı.
Ben niye görmedim lan?
Sen açmadın, almışım demek. Bekle şunu bir giyeyim. Neredesin?
Aa, ayrım buldum.
Verir misin?
Hayır.
Vay. Neredesin sen?
Buradayım.
Sen ha.
Yakışıklı.
Versene ayrılını.
Bana ne? Ha, sen ver sendekini bana.
Ama önce ben bunu.
Tamam, ben de sonradan buldum. <laughs>
İyi. Verme, istemiyorum seni ayrılma.
Diamond da var.
Bana diamond falan. <gasps> Allah'ım.
Ne oldu, düştün mü?
Suya.
Gel şöyle şu yukarı çıkak sudan. Buraya gel.
Bekle bekle ben şu da, şuradaki şeyi alayım ha. Taş kılıcım oldu.
Tamam. Geliyorsun.
Neredesin?
Sudan yukarı. Burada chest var diye hatırlıyorum. Aynen var. Valla benim de taş kılıcım oldu.
Bu da benden.
Ama buradaki chestleri çok seviyorum. Hepsini aldım, merak etme.
İpne herif. Geliyor musun?
Hop. Bekle. İtemlerimi düzeltiyorum.
Tamam, yukarı çıkıyorum işte ya.
Hop. Bağırma bunun. O yayın falan var. Fena. Nereden çıktın? Sarmışıklar.
Yukarı çık yukarı.
Sarmışıktan mı çıktın?
Evet.
Oraya. Hop. Doğru mu geliyorum? Beni görüyor musun?
Görmüyorum.
Aa, chest. Oh yeah. Ama ne şunu alayım abi. Zırhım şu an yani iyi değil o kadar benim. Senin.
Ben de seninkinden iyi de.
Kaç şey dolu sende?
Burada
Aa, buldum seni. Ka- kaç?
iki, dört, beş, altı buçuk herhalde. iki, dört, beş buçuk.
Benim altı. Hani benimkinden iyiydi?
Ama ben, bende demir memir var.
Oh yeah.
İyi, ben tecrübe iksirini falan aldım.
Ne aldın?
Olta istiyor musun?
Oltam var. Var var. Sen kullan onu, lazım olur.
Var bende.
Ha. Hop, aşağılarda da var şey chest.
Geliyor mu?
Ayakkabı buldum sana. Ay şey. Yay, yayın var mı yay?
Yayım yok. Okum var. Ver, ver bana yayı.
Neredesin?
Evet.
Şş. Neredesin?
Neredesin oğlum?
Sen neredesin?
Deniz tarafına in Çağatay.
Tamam sen dur. İsmini gördüm galiba, sensin o. Sen camları görüyorsun değil mi?
Evet.
Neredesin ya? Görebiliyor musun beni? İsmimi.
Evet, oradan dümdüz aşağı in orada.
Tamam. En aşağı mı?
Evet, en aşağıdayım ben. Yay buldum kendime, istemiyorum senin yayını.
İyi. Zırh da almıştım ama.
Zırh ne?
Şey, ayakkabın var mı?
Ayakkabım zincir var.
İyi, ben demir. Şey var mı?
Demir
Üstün üst zırh. Zırh var mı zırh üst?
kılıcım var mı? Zırh var da deri.
Kılıç. Deri.
Ha.
Bir de benim şeyime muhtaç değilim. Neredesin?
Buradayım işte, arkandayım gerizekalı.
Heh. Al şunları.
Al sen de bunu. Şunu da al.
Bak senin o kask var.
Şunu da al. Şunu da al.
Her şeyi atmayaydın iyiydi.
Bir dakika. Zırhı ver zırhı. Şuradaki zırhı al.
Al. <laughs> Şuraya bir bakayım. Almışsındır sen gerçi burayı belli.
Yay oradan çıktı zaten.
E, atıyorum o zaman ya.
Büyük yaptın değil mi kaleye?
Dur şöyle suya atayım da almasınlar.
At.
Gene alırlar da. Ee, gemiye gidek mi?
Aleykümselam.
Ha orayı sömürmüşlerdir.
Olsun.
Kulaklıkta mısın?
Bakak mı? Bakak.
Ne gerek var oğlum ya? Söm
Gerçi ben oradan geldim. Orayı ben söyledim galiba. Ama çok...
Hayır ben sömürdüm. Oraya gitmedik. Geçen elde sen oraya gittin.
Hmm.
Evet.
Ben de gidiyorum.
Öyle.
Hep e Aa almamışlar ama işime yarar.
Sen neredesin ya?
Ben gemiye girdim.
İyi gemide bekle ge- buluşuruz. Ben bir
Taş kılıç falan var ama var kılıcım. Bir tane chest var ya.
ben,
Çağatay yani Mertcan abimle konuşuyor yani.
Bir tane chest var.
Aleykümselam.
Galiba. Oğlum aşağı düşüyordum. Burada var mı?
Ha.
Hop. Aa, nasıl çıkacağım buraya? Geldim.
ben senin ismini görüyorum.
Atlıyorum ben suya. Burada bir şey yok. Ne, ne taraftasın sen?
Görürsün şimdi beni.
Hah gördüm. Nereye gidelim? Şu adaya gidelim o zaman.
Ben o ta- büyük adaya gidiyorum.
Geliyorum. Adaya git, bekle beni.
Yukarı, yukarı doğru yavaş yavaş çıkacağım.
Bekle bekle. Sonra buluşamıyoruz, adam falan geliyor. Ölüyoruz.
Sen ölüyorsun, ben ölmüyorum ki.
Hayır tabii. Daha bir el oynadığımız için.
Ama sen öldün.
Tamam bunu şey yapmayacağım.
Egemen oyunda değil misin?
Sen ölme. Oradan çıkılmıyor işte. İstediğin kadar uğraş. Al sandık buldum. İçi de dolu, gel al. Ben almıyorum.
Ha gönder.
Ne var acaba? Hiç yaramadı yani.
Ulan hadi.
Ya da yarasa alırdın değil mi?
Tamam diyorum.
Abi mal sana mı bırakacağım?
Yani.
Ulan. Egemen.
Allah'ım daha ne kadar sürecek? De Deathmatch'e ne kadar var ya? Ah, Deathmatch şimdi başlıyor. Oha, daha hiçbir şeyimiz doğru düzgün. Kılıcımız yok. Taş kılıçlı adama dalacağız.
Evet.
Neredesin sen? Çabuk buluşak ya. Görüyor musun beni?
Ya. Aa iki, ikiye tek lan. İndiririz.
Tamam. T N T falan var.
Aa iki iki.
Team A team değiller. Ok atıyor adam ona. Dur, T N T koyacağım.
Ananın elmas kılıç var adamda.
T N T koydum.
Sana gel.
Lan bana niye vuruyorsun?
T N T koyacak. Ben vurmadım arkada. Oha. Öldü o adam. Kendini öldürdü geri zekalı. Tamam bu bizde Mertcan.
Bize onu indir çıktı, benim canım az.
Sana doğru geliyor. Kes önünü. Of.
G G.
Helal.
Dalma bana hemen. Bir canımız rejenlensin.
Benim de dolsun bence.
Ya doğru düzgün bir zırh çıkmadı adamdan ya. Senin diamond kılıcın var değil mi?
Yok.
Ya. Adamlar
Adam patladı, çıkmadı ki hiçbir şey.
Onla, o da mı patladı?
Evet patladı.
Şansına. Burada crafting yok değil mi zaten, olsa da hiçbir şey yaramayacak. Aa alayım onu ben ya. Of ya, demiri attım mal gibi ya. Şimdi hepsini alacağım. Heh, aldım tamam.
Demir kılıcı mı var?
Hayır. Demir. Normal demir attım geri.
Neredesin? Hadi ortaya gel kapışalım.
Oradayım.
Hadi başla.
Bekle daha. Var ya, vurma bak. Bekle diyorum. Sen bekle diyorum, ben bekliyorum. Sen deyince. Ha.
Tamam zaten okun bitti, sen de ok kullanma.
Hop okulunu alayım da. Senin oklarını kullanayım.
Ok kullanma lan.
Bana ne?
Ben
Ha.
Başlıyor mu?
Başla.
Ok kullanma oğlum bak ben sana bilerek atladım.
Ya os.
ben
Hadi.
Bak bak.
Tamam hadi.
Oba ayıp ama yaptın. O çakmak
Daha ilk defa çakma okulunu.
sana deseydi oğlum.
Vay. İyi oynuyorsun ha.
aldı.
<laughs> Hani demirini vermesen bana ama
Kim aldı?
ben. Sen mi alacaktın bir de?
Al. Kaç kalbim vardı lan?
O daha sekiz dokuz kalbim vardı.
Tamam. Evet arkadaşlar bu bölümümüzde bu kadar.
Aa evet, ilk bölüm çıktı. Evet arkadaşlar, bölümümüzün de sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve kanalımıza aynen öyle abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın.
Abone olmayı